Merhaba sevgili arkadaşlar. 2022 YKS adayı olarak bayrağı devraldınız sonunda. Bugün Ayça Hocam ile birlikte yaz dönemi boyunca neler yapılabileceğini konuşacağız. Bu yolculuğa sizinle çıkma vakti geldi ve pek çoğumuzun aklında yaz dönemiyle alakalı çok fazla soru işareti bulunmakta. Kısa gibi görünen fakat ilerlemenizde çok önemli olan bu zaman dilimini etkin bir şekilde geçirmeliyiz. Hedeflerinize bir adım daha yaklaşmak için yolun başında neler yapabileceğimizi sizlerle konuşacağız. Evet Ayça Hocam, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk Sena Hocam. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Bizler de çok şükür iyiyiz, sağ olun.
Teşekkür ediyorum tekrardan. Öğrencilerimizin çok sorduğu sorular üzerinden o zaman ilerleyelim öğretmenim.
Tabii ki.
O halde bizi dikkatlice dinleyin ve merak ettiğiniz soruların doğru cevabını duymaya hazır olun. İlk sorumuzla başlayalım Ayça Hocam.
Başlayalım.
Yaz dönemi nasıl değerlendirilmeli?
Evet, bu soru genel olarak bütün öğrencilerimizden geliyor. Yaz döneminde ne yapmalıyız, nasıl bir çalışma performansı sergilemeliyiz, 11. sınıftık, 12 olduk. Bu süre boyunca çok mu yoğun çalışmalıyız hocam, yoksa gerçekten sadece belirli konulara mı yönelmeliyiz tarzında çok fazla soru var ama burada yapılması gereken önemli şeylerden bir tanesi en başta şu geliyor. Öğrencilerin geçmiş dönemde kalan eksik konuları tamamlaması lazım. Biliyorsunuz ki 12. sınıf konuları oldukça ağır ve AYT dediğimiz alanda da bizim karşımıza çok fazla soru çıkan konulardan oluşuyor. Bu sebeple bunların temeli olan 9, 10. ve 11. sınıf konularımızı tamamlamadan, yani TYT'nin ve 11'in, özellikle AYT'nin temelini oluşturan 11. sınıf konularımızı tamamlamadan bizim yeni bir konu öğrenmeye çalışmamamız gerekir. Yani yaz dönemi boyunca en önemli şey geçmiş konuları sıfırlamaktır. Burada öğrencilerin aklına çok fazla soru takılıyor. İşte hocam nereden başlayacağız, nasıl yapacağız, günde kaç saat ders çalışacağız, hiç tatil yapmayacağız mı gibi farklı farklı sorular oluyor ama şunu ön plana almak lazım. Bu süreç bizim için oldukça kıymetli bir süreç. Yani kısa gibi görünüyor aslında, birden geçiyor, farkına varamıyoruz ve çoğu kurumlar olsun, okullar olsun zaten Ağustos gibi derslerine de başlamış oluyor. Bunlara gelmeden önce öğrencinin süreç boyunca kendisini çok fazla yormadan, yıpratmadan, yani alışkın olduğu düzeni çok fazla değiştirmeye çalışmadan bir program hazırlaması gerekir ki buna da şöyle örnek verebiliriz. Örneğin siz diyelim ki bir öğrencisiniz ve sürekli sabah 9'da 10'da uyanıyorsunuz.
Sonra birden ders çalışmaya karar veriyorsunuz ve diyorsunuz ki hocam biz bir video izledik, orada işte şu kadar saat çalışılıyor, arkadaşları gördük, işte derece yapmışlar, 10 saat çalışmışlar, sabah 6'da uyanmışlar gibi pek çok söylemlerle karşı karşıya kalıyoruz. Sonra da öğrencimiz diyor ki ben de 6'da uyanacağım, 10 saat ders çalışacağım, ondan sonra bütün konuları halledeceğim gibi bir algının içerisine giriyor. Fakat oldukça hatalı bir tutum olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü belirli bir süre sonra bu tempo kendisine uymayacağı için devam edemeyecek. Devam edemediğinden de kaynaklı olarak bu sefer pes etmeler, ders çalışmadan uzaklaşmalar gibi olumsuz tutumları göreceğiz. O sebeple öğrencilere ilk tavsiyemiz mevcut durumunuz neyse, yani sabah kalkış saatiniz nasılsa, akşam yatış saatiniz nasılsa, gün içerisinde verimli saat aralığınız gündüz çalışmak mı, gece çalışmak mı, bu alışkanlıkları değiştirmeye çalışmadan önce mevcut düzenimize ders çalışma alışkanlığını kazandırmamız gerekir ki daha sonrasında bazı şeyleri şekillendirebilirim. Bütün bunları yaparken de dedik hani hepsi farklı bir soru ve konu başlığı aslında, bu hani yaz dönemi çok genel ve kapsamlı bir süreç.
Hı hı. Evet.
Bütün bunları yaparken de öncelikle eksikleri tamamlamak gerekir. Yani biz bir yola çıkmadan önce geçmişi temizleyip geçmişi sindirmezsek yeni gelenlerde oldukça zorlanırız. Bu sebeple geçmiş konuları toparlamadan yeni dönemde çok sıkı ve yoğun bir programda çalışmak bizi yoracağı için yaz dönemini daha çok tekrar odaklı geçirmekte fayda vardır.
Hı hı. Yani öncelikle aslında öğrencilerimize vurgulamak istediğimiz bulunduğu durumu öncelikle kabul etmesi gerekiyor ve mevcut düzenini çok fazla değiştirmeden çalışmalarını ona göre planlanması lazım diyoruz.
Tabii. Aynen.
Bir de bu süreçte öğrenciler özellikle belki de en çok bu soruyu çok merak ediyorlar. Bu süreçte TYT mi ağırlıklı ilerlemeliyim yoksa AYT ağırlıklı mı ilerlemeliyim? Hatta bu öyle bir karmaşaya sebep oluyor ki bazen öğrenci hani dersin başına geçiyor ama ne yapması gerektiğini bilmeden zaman geçiriyor.
Hı hı. Bilmiyor.
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet, bu bütün hani öğrencilerin ilk etapta yazın TYT'yi halledeyim ya da AYT'yi halledeyim, TYT'yi bir şekilde hallederim gibi arada kaldıkları bir süreç. Ama burada hani genel geçer bir cevaptan ziyade öğrenci bazlı ilerlemek gerektiğini düşünüyoruz. Yani iyi bir öğrenci ise, çalışma seviyesi gayet geçmişten de temiz ve düzenli geliyorsa bu öğrencimiz konularda da hakimiyeti varsa AYT ağırlıklı bir çalışma sergileyip aynı zamanda da tabii ki TYT'yi ihmal etmememiz gerektiği için Türkçe, matematik ağırlıklı olmak üzere TYT konularında ilerletmesinde fayda vardır. Çünkü Siz de biliyorsunuz ki hocam TYT asla hani bir kenarda bırakılacak ve sonra dönüp bakabileceğimiz sisteme sahip bir sınav içeriği değil.
Hı hı.
Bu sebeple öncelikle yani öğrenci kendi eksiklerini belirlemesi lazım. Yani benim 9. 10. sınıfım yani kaba tabirle yatarak geçti diyebiliyorsa bir öğrenci bütün bunları bırakıp AYT çalışayım diyemez. Hani şöyle bir örnekten yola çıkalım. Mesela fonksiyon konusunu biz hem TYT'de görüyoruz hem AYT'de görüyoruz soru olarak. Hem de bu konuyu halletmeden bizim ilerleyen bir konu olan ve önemli bir konu olan türevde çok rahat ilerlememiz çok da mümkün olmuyor. Yani bu sebeple hani siz daha öncesindeki bir konuyu halletmeden sonrasını halledeyim derken işler iyice çıkmaza giriyor ve öğrenci bu noktada başaramayacağını düşündüğü için ders çalışmaktan kaçınma gibi durumlar sergiliyor. TYT, AYT tamamen öğrencinin kendi bireysel eksikleri doğrultusunda belirlenmesi gereken, yönlendirilmesi gereken bir durumdur.
Hı hı.
Gerekliyse ilk etapta hani tamamen yoğun bir TYT şeklinde olabilir bu durum. Çünkü bazı ciddi konuların eksikliğini kapatmak açısından. Tabii ki bütün bunların yanı sıra hani AYT dediğimiz kısım da 11 ve 12 olarak kesin bir ayrım içerisine giriyor. Öğrencilerin pek çoğu 12'yi halledeyim, işte okula rahat başlayayım gibi bir düşünceye sahip oluyor ama burada ister istemez 11. sınıf konularını tavsiye ediyoruz. Yani ağırlıklı olarak hani AYT çalışmak isteyen öğrencilere de ilk etapta 11 AYT'sini bitirelim. Daha sonra yavaş yavaş üzerine 12. sınıf ve sınav formatındaki AYT konularını alalım diyebiliriz.
Evet, yani bu konuda aslında 11. sınıf döneminin dersleri de çok çok önemli öğrenciler için. Çünkü 12. sınıfa adım atarken aslında trigonometrinin temelinin sağlam olması gerekiyor.
Tabii.
Yani onun dışında fizik, kimya, biyolojide sistemler gibi konuların temelinin gerçekten iyi bir şekilde oluşturulması gerekiyor.
Tabii ki.
Yani öğrencinin 11 dönemiyle ilgili büyük bir eksikliği varsa bu yaz dönemi sürecinde 11 eksiğini de kapatmaya devam etmesi lazım.
Tabii ama aynı zamanda TYT'yi de ihmal etmemesi lazım.
Tabii ki. Hele ki yani hani olabiliyor, bazı öğrencilerimiz temelde gerçekten çok büyük sıkıntılar yaşayabiliyor. Yani toplama çıkarma yönünde bile zorluk yaşayan öğrencilerimiz de mevcut.
Hı hı.
Eğer kendinizi bu düzeyde olarak değerlendiriyorsanız kesinlikle TYT'de bir adım ilerleyip öyle AYT için çabalamaya devam etmeniz gerekiyor.
Tabii ki.
Bir de öğrenciler özellikle şu yaz dönemiyle ilgili planlarında şuna çok sık yer veriyorlar, görüyoruz. Hocam TYT'yi bitirip kenara atmak istiyorum. Yani TYT'ye bir daha dönmek istemiyorum diyorlar.
Bir daha da bitsin artık TYT çilesi gibi.
Bir an önce bitsin, yani 3 ayda sanki TYT'yi hemen bitirip kenara atıp AYT'ye yoğunlaşabileceklerini düşünüyorlar.
Keşke. <laughs> Evet.
Sizce bu mümkün mü?
Yani bu şöyle, keşke mümkün olsa diyebileceğimiz bir konu. Ben hep derim TYT bize çok kolay trip atabilen bir sınav formatıdır. Yani Onu böyle bir arkadaşınızı 3-5 gün aramadığınızda size küser, işte sizinle konuşmak istemez.
Hı hı.
Sonrasında hani sen böyle değildin sorularının cevaplarını bulmaya çalışırız. TYT'de tamamen böyle. Yani siz TYT'yi alıp da 3 ayda TYT bitirdim, işte 4 ayda TYT bitirdim. Bir de bunların programları da var. Çok hani sosyal platformlarda bunları görüyoruz. İşte TYT bitirme süreci, işte 3 ayda bitirelim kaldıralım.
Tabii.
Çok mümkün olmayan bir şey. Yani TYT gerçekten sınav formatı olarak da sadece bilgimizi ölçen bir sınav değil. Yani biz bazı şeyleri bilmemiz gerekir, temel kavramları bilmemiz gerekir, soru üzerinde anlama, yorumlama yeteneğimizin olması gerekir. Bütün bunların yanı sıra hem doğru cevabı bulmamız hem de çok hızlı bir sürede bulmamız gerekir.
Hı hı.
Biliyoruz ki TYT verilen süre AYT'nin yanında çok da bizim için sıkıntılı bir süre olarak kalıyor. Bu sebeple yani öğrenci TYT konularını bitirmiş olsa dahi hani kendi içerisinde ben hepsine hakimim dese bile TYT şöyle bitmiyor. Süre anlamında yani daha hızlı çözebilmesi gerekiyor. Daha kısa zamanda daha çok doğruya ulaşabilmesi gerekiyor. Bunları da pratik yapmadıkça maalesef ki körelmeler görüyoruz. Örneğin bunu özellikle Türkçe'de çok fazla görüyoruz. Yani TYT işte paragraf hocam ben 2 kitap bitirdim yeter gibi bir algı oluyor ama bir ay paragraf hiç çözülmediği takdirde tekrardan sıfırdan paragraf çözmemiz gerekiyormuş gibi bir duruma düşüyoruz.
Hı hı.
Bu sebeple TYT biter diyemeyiz. TYT'yi sadece birinciyi bitirdik, ikinciyi bitirdik, üçte dönüyoruz gibi bir söylemimiz olabilir.
Hı hı.
Dönem içerisinde bizimle hep devam edecek TYT çalışmaları, konu çalışmaları bir yana bırakılabilir tabii ki belli bir seviye sonra ama ara ara tekrar etmemiz gereken, sözel olarak baktığımızda özellikle işte tarih, coğrafya, sayısal arkadaşlar için de bu çok önemli çünkü hatırlamamız gereken notlar olacaktır.
Evet.
Bu sebeple TYT'yi yazdan bitirip kenara koymak keşke mümkün olsa ama maalesef ki hocam çok da mümkün değil.
Mümkün değil diyoruz. Evet.
Evet.
Yani aslında TYT sürece bağlı ilerleyen bir şey ve gerçekten TYT için çok fazla soru profili de tanımak gerekiyor yani.
Tabii. Özellikle bu yeni nesil soru sisteminden kaynaklı TYT'de ciddi anlamda hani yaz döneminde TYT'yi bir tur bitirdik diyebiliriz.
Hı hı.
Yani şu dönemde bunu hızlıca yapabilen arkadaşlar için mükemmel olur. Ama soru çeşitliliği açısından gerçekten fazla soru görmek gerekecek yıl içerisinde de.
Evet, yani yolculuğun başında nasıl TYT'ye başladıysak yolculuğun sonuna kadar aslında o süreci devam ettireceğiz TYT için.
Aynen.
Konu bitirmesine bitirebilir aslında öğrenci TYT'de ama soru çözümüne belki de son haftalara kadar devam etmesi gerekiyor.
Tabii bu soru çözümü o zamanlara baktığımızda branş denemeleri veya genel TYT denemelerine dönmüş olacak. Yani burada da yanlış bir algı oluşmasın.
Hı hı.
Hani son ana kadar kaynak mı çözeceğiz gibi bir durum söz konusu oluyor.
Hı hı.
Hayır.
Bizim isteğimiz zaten ciddi anlamda konu çalışmalarını birinci dönemin sonu itibariyle ya da en fazla Ocak-Şubat gibi bitirip sonrasında ciddi bir TYT denemesi görmek. Önemli olan da bu. Yani konuyu yapabiliyoruz, soruyu çözebiliyoruz ama biliyorsunuz denemelerde çok farklı sistemlerde sorular geliyor. Onları görebilmek adına fazla soru kalıbı görmek faydalı.
Kesinlikle. Aslında deneme demişken bir diğer önemli sorumuzu da burada sormak gerekiyor herhalde. Öğrencilerimiz bu süreçte TYT konularını bitirmediği için TYT denemesini özellikle yazın çözmek istemediğini dile getiriyor. Yani ben bunun çok doğru bir tutum olduğunu düşünmüyorum ama bu konuda siz ne düşünüyorsunuz?
Evet. Çok haklısınız Sena Öğretmenim. Çünkü bazı arkadaşlarımız bu noktada şunu fazlasıyla dile getiriyor. Hocam daha konu bitmedi. Yani neyi çözeceğiz?
Hı hı.
Yani orada da şunu hep söylüyoruz. Deneme çözmek, her deneme bizim için farklı bir şey öğretir. Yani baktığımızda ne öğretebilir deneme hocam, işte konuyu dahi bilmiyoruz deniyor. Süre kullanmayı öğretir. Yani her deneme bize.
Hı hı.
Özellikle taktiksel olarak hangi dersten başladığımızda daha iyi sonuç aldığımızı görmeyi öğretir. Yani öğrenciler ilk etapta hani pek çoğu işte Türkçe, matematik, sosyal, fen gibi bir sıralamayla giden de var. Matematikten başlamayı tercih eden de var. Yani bütün bu farklılıkları biz deneme çözdükçe göreceğiz. Bir de hangi soruda ne kadar vakit harcıyoruz? Aslında bu zamana kadar çalıştığımız konulardan çıkan soruları yapabiliyor muyuz? Yani biriktirip çözmekle ara ara yani çalıştığının karşılığını görmek çok farklıdır. Evet, netlerimiz birden istediğimiz seviyelere gelmeyebilir.
Hı hı.
Ciddi konu eksiği olan arkadaşlarımız olabilir ama burada da deneme analizini yaparken işlediğimiz konular bunlar. Buradan örneğin 5 soru gelmiş, ben bu 5 sorunun kaçını yapabildim? Yani bizi burada aslında gösterecek en önemli, hani çalışmamızı gösterecek en önemli faktör denemenin sonucudur. Bu sebeple evet ilk etapta çok yoğun her hafta her gün deneme çözelim demiyoruz ama mümkün mertebe özellikle TYT denemesini yaz süreci boyunca ayda bir kesinlikle tavsiye ediyoruz ama yapabilen arkadaşlarımız için de haftada, yani daha doğrusu 2 haftada bir şekilde bir TYT denemesi görmekte fayda var.
Hı hı.
Aynı şeyi AYT için söyleyemeyeceğiz. Çünkü AYT biraz da konu bilmeden çok da yapılamayacak bir deneme formatı.
Evet.
Bu sebeple AYT için bekleyelim ama mutlaka yaz döneminde ciddi TYT görmüş olmamız gerekir.
Evet. Yani aslında bu süreçte deneme kültürünün öğrencide yavaş yavaş oluşmaya başlaması lazım. Çünkü biz ilerleyen süreçlerde denemeye girip çıkarken öğrencilerden şunu da çok duyuyoruz. Hocam çok fazla stres yapıyorum, heyecanlanıyorum, süremi yönetemiyorum.
Tabii, tabii.
İşte matematikten mi başlasam, Türkçeden mi başlasam, ne yapacağım?
Ya da Türkçe'de Sıkıldım gibi şeyler de olabiliyor.
Bilemiyorum. Kesinlikle öyle yani. Kötü geçtiğinde ya da hani Türkçe sorularıyla mücadele ederken zorlandığında deneme çözmeyi bırakanlar, pes edenler de olabiliyor sınav esnasında.
Hı hı. Evet.
O yüzden yavaş yavaş denemelere alışmak bence çok daha sağlıklı olacaktır. Ayça Hocam, sorularımıza cevaplarınızı aldık. Güzel cevaplarınız için teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Gençler, sizin de ekstra olarak sormak istediğiniz farklı sorular varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda sorularınıza cevap vermeyi dört gözle bekliyor olacağız.
Tabii ki. Kendinize iyi bakın.
Kendinize dikkat edin.